Ediyoruz. Bölüm iki. Bir dakika çıkmadı, bir dakika. Bölüm iki. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet. Oo, elmas kılıç. Bir dakika. Et bu da dursun. Bu giyemiyorum zaten. At gitsin. Çok güzel, çok güzel. Al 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 al. Bu atalım, bu ne bilmiyorum. Of. Ben bunu alıyorum. Balta. Yana gitmem lazım. Elma yedim. Kaçalım bu da abicim. Ee... Hop. Ah. T N T, O T, K topu, başka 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 başka. T N T, hep T N T çıkıyor arkadaş. Şöyle patladı. Allah kaç patladı. beş kişi kaldık zaten. Takım ne neymiş? Göstereceğim şimdi onların takımını. Hop tamam. Abim Allah aşağı düştüm. Ben bu oyunda iyiyim arkadaş. Kim bu çukur açmış kardeşim, düştüm ya. Yap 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 yap. Hop yaptım.
Yüzüne bakacak yüzüm olmadığı için bu videoyu çektim. Böyle bir şey yapmak istedim.
Şunu al.
Yapacağım da. Anne seni çok seviyorum.
Evet, şu ekmeği alalım. Şunu koy. Arkadaşlar müzik bitmiş, bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Ay kartopu attım. Yumurtayı attım diyecektim. Ne kartopu kardeşim. Şu at gitsin. İki kişi kalmış zaten.
Ateş! Git lan buradan. Bir. Öl artık ya. Ya. Oğlum ya. Arkadaş ya. Öldüm ya. Ama neyse bir şey olmaz. Benim en sevdiğim takım geldi zaten. Evet. Bunu al. Yemek alacağım. Bir dakika, yemek alacağım. Şunu al. Allah, canım gitti. Tamam, haş aldık. Blok çektim. Let's go. Gidelim. Abi hep yemek çıktı. Ne yapayım ben yemeği ya? Açıkmıyorum ki. T N T. Uf. Balta. Oğlum ben aşağı atlasam öleceğim ya. Ay düşüyordum ha. Vallahi düşüyordum. Şaka yapmıyorum arkadaş. Baksana. Tahta çıktı. Kime konuşuyorsun lan sen? Bak bak. Hayır ya. Arkadaş öldüm ben ya. Şaka gibi ya. Öldüm arkadaş. Şaka gibi bir şey bu ya. Başka şarkı açacağım kardeşim. Bilemedim. Dur sesi kısacağım. Arkadaş öldüm ya. Bir insan nasıl ölür ya? Kaç hafta oynamadım da arkadaşlar. Kaç hafta oynamadım. İş yerim uzadığı için. Ee, başka. Et al. Elmas kılıç kalsın. Ee, bunu al. Şunu al, tamam. Şimdi.
Arkadaş. Olta güzel. Ama beğenmedim arkadaş. Güzel bir şey çıksın. Ekmek ne yapayım arkadaş? Arkadaş et çıkıyor, tavuk çıkıyor. Dört kişi kaldı zaten. İşte bu. Şunu atalım da. Neyse. Şöyle buruk çekeyim. Aha çektim arkadaş. Çok güzel. Şimdi yine çekeyim taş. Hop hop hop. Hop çektim. Birisi yok değil mi? Kim abi, kim kim? Uf. Anlıyorum. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ya hayır ya. Hayır, hayır ya. Arkadaş öldüm ya. Adam üstüme T N T attı ya. Arkadaşım yok ki. Tek başıma oynuyorum zaten arkadaş. Arkadaşım yok ki. Yazamıyorum zaten. Kask sesi kısacağım. Ya bu ne arkadaş, kafayı yedim müzik. Ya abi o ne güzel almıştık ya. Hep en başta başlıyorum zaten. En sevmediğim kısım, ne yapayım arkadaş? Tamam. Ateş topu. Ateş attım zaten. T N T. Lan bize sıkıyor. Lan bize sıkıyor. Lan sen bittin arkadaş. Sen kime aç yapıyorsun? Sen kime aç yapıyorsun? Abi et. Of. Öleceğim ya.
Arkadaş öleceğim canım. Oo, baga bak.